Arkadaşlar merhabalar. Şimdi Hümasül ablanın yanındayım. Bayağı uzun zamandır video gelmiyor ve açıklama videosu da çekmiyorum. Şimdi bunun sebebini anlatayım. Farzin ablanın biliyorsunuz Sümbül Hanım ve Hümasül abla için bir geri döndürme işlemi olmuştu. Hümasül abla için geri döndürme işlemini YouTube'a video olarak çekip atmamıştım. Farzin abla o işlemi gerçekleştirdi. Daha sonrasında Hümasül ablayı bir anda kapının önünde baygın bulduk. İntihar etmiş vaziyette. Ve bundan dolayı hastaneye kaldırdık. Yani Hümasül ablanın geri dönüşü böyle oldu. Bu süreçte de Farzin ablanın hani yaşamış olduğu, Hümasül ablanın bu süreçte yaşamış olduğu psikolojik travmalardan ötürü Farzin ablanın da tavsiyesiyle Hümasül ablayı hastaneye yatırdık arkadaşlar. 21-22 gün ne kadardı?
27 gün.
27 gün hastanede yattı. Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nde bu yaşamış olduğu süreci psikolojik anlamda yani daha çok yıpranmadan ve etkilerini minimize edecek şekilde gayet de sağlıklı ve iyileşmiş bir şekilde taburcu oldu kendisi. Şu an bu açıklama videosunu o yüzden çekiyorum. Hümasül abla nasılsın görüşmeyeli?
İyiyim yavrum.
Her şey güzel.
Güzel.
Yerinde.
Heh.
Seni iyi gördüm.
Ha, çok şükür.
Şimdi arkadaşlar kamerayla değil videoyu telefonla çekiyorum. Çünkü apar topar Hümasül ablanın yanına geldim. Bugün taburcu ettik kendisini. O yüzden ben de telefonla çekme gereği duydum. Hümasül abla, seni izleyenlere, senden haber bekleyenlere söylemek istediklerin varsa söyleyebilirsin. Çünkü insanlar uzun zamandır senden haber alamadığından seni merak ediyorlar. Ne söylemek istersin onlara? Yani
Çok mutluyum. Hastaneden çıktım, evime geldim. Çok mutluyum.